Selam gençler, ben Atoş. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Path of Titans mobil oynayacağız. Yeni çıkan erken erişim bir oyun kendisi. Yeni mi çıktı artık, erken erişim yazıyordu. Biraz önce videosunu çekiyordum ama kanser oldum, kapattım. Ve ben de video fikri bulamayınca bir daha oyuna girdim. Şimdi otçuldan oynayacağım. Etçil oynuyordum biraz önce. Lan et bulamıyorum, karakteri büyütemiyorum. Manyak bir şey ya. Bibo, Mibo bir şeyler koy işte karakter ismine, geç ya. Geç burayı. Oğlum bu yine minnacık oldu. Bununla aynı boyda, ben anlamadım ya. Ben istiyorum büyük karakter, bana veriyorlar küçük karakter ya. Drex Mirex istiyor ben. Neyse bu iyidir. Ne istiyor? Yaptığınız hareket. Ha tamam, bunları es geç, hemen zıpla, bir şeyler yap, dinlen minlen. Dinlensene oğlum, neyi beklersin? Hassas hareket. Ha, kullandım. Açlığı gidermek için git bir şeyler ye diyor. Gel ye şunu, çam kozalağı ye. Bir şeyler yedikçe karakterimizin büyüme hızı artıyor. Ben otçul seçeceğim artık yani. Otçul daha kolay. Lan etçilde gidiyorum, sudan geçiyorum videoda. Geliyor bana Spiro saldırıyor. Bir yerden timsah tutuyor. Değişik bir oyun ama hoş bir oyun arkadaşlar. Yani bu aralar arka biraz ara vermeyi planlıyorum. Sebebi ise lan bir dur, ne kime ne öğretiyorsun kardeşim, bilmiyor muyuz ya? Buraları bir geçip hemen geliyorum. Evet, şu görevi bitirdim hemen. Arkadaşlar uzun bir süre arka ara vermeyi planlıyorum. Sebebi ise oyunda yani seviyeyi kasamıyorum. Seviyeyi kasamadığım için de dinozor evcilleştirsem bile üstüne binemeyeceğim. Zevksiz olacak. Yani hem siz zevk alamayacaksınız hem ben zevk alamayacağım. Farklı oyunların videosunu da çekeyim diyorum böyle. Bu oyunda yani birçok yabancı insan oynamış. Bilgisayar versiyonunda aktif olarak oynayan çok insan var. Lan oğlum niye kastı? Oyun yeni, biraz optimizasyon problemi vardır illaki. Ark'ta da vardı biliyorsunuz ama Ark hala çözemedi. Yeni de değil oyun anasını satayım. Hemen dur bir dakika, haritayı bir açayım. Neredeyim ben?
Ben ta oha nerelerdeyim? Ben gidiyorum buradan. Bir dakika. Kaç kişi var sunucuda? Ona bakmak istiyorum. 83 mü? 83 mü? Pingim mi o ne bilmiyorum da. Yani 83 diyor çevrim içi. Yani yalan söyleyecek hali yok ki oyunun. Şuraya bir girelim. Bak çok enerji harcıyor yüzmek. Bakalım suda timsah var mı? Yine aynı şeyi yaşamayalım. Vallahi bu sefer videoyu bırakırım. Bilgisayar gelince video çekmeyi bırakırım. 1,5 hafta video çekmem anasını satayım. Oğlum bak. FPS'e bak. Cık. Elimdeki telefon kötü olsa anlayacağım. Bir dakika, ayarlar mı yine yükseldi? Ben anlamıyorum. Yo, ayarlar en düşükte. Cık. Anasını satayım, bu ne saçma bir şey ya. Video çekmeden önce. Cık. Bir dakika, ben bir durduruyorum. Evet. Arkada kasıyor, burada kasmıyor. Ben anlamadım ya. Ne garip değişik optimizasyon problemi. Ağaçlardan dolayı çok kasıyor. Ağaçlar da çok mu yer kaplatmışlar oyun içerisinde? Fazla ağaç var. Ulan her türlü oyun oynadım. Bir tek bunda kasıyor anasını satayım. Telefonumda indirili olmayan oyun yok ya. 128 GB'ın 80 GB'ı dolu anasını satayım. Şöyle inelim. Buradan da geçmeyi düşünüyorum da lan karşıma timsah çıkarsa. Dur bir bakayım. Serverda kaç tane timsah vardır acaba? Balıklar var. Tamam, sıkıntı yok. Uf, lan balıkları timsah sandım. Çabuk. Bir su geçeceğim anasını satayım ya. Şuru ortaya doğru gitmeyi planlıyorum. Tam karşımda yeşil bir tane bir şey var. Biraz dur dinlen. Benden başka yaşayan hayvanların da olduğu yere gitmeyi planlıyorum. Bugün bu hayvanı bir büyütelim. Koşma koşma, yavaş yavaş. Sakin sakin. Hayvanın yavaşı yok ki anasını satayım. Şöyle bir gidelim.
Tamam, şimdi koşabilirsin. Sen ne tür ot yiyorsun? Acıkınca ben sana ne yedireceğim? O da belli değil ki ya. Neyse, belli eder artık kendini. Giriş yaptınız. Birchwoods. Bilmem ne odunlar. Bir dakika. İleride bir şey görür gibi oldum. Yine kasma başlama, gözünü seveyim ya. Orada bir şey görür gibi oldum. Dur, şu mantarları yiyebiliyor muyum? Ha, yiyemiyorum. Anasını avradını ya. E ne yiyeceğim? Bok mu yiyeceğim? Çimen yiyebiliyor muyum? Lan ot da ye anasını satayım lan. Otçulsun sen, otçul. Şunları yiyebiliyor musun? Bir bok yiyemiyor. Ha, haritada yeşil bölgeye gelmek üzereyim. Çiçek miçek varsa çiçek yedireyim ben bunu. Bunu yer misin? Yersin. Güzel. Kırmızı zencefil yiyor ya. Ne kadar masraflısın sen oğlum. Çabuk ye, çabuk ye. Ben her dakika sana bir şey yedirmek için buraya mı geleceğim? Ye ye, yarının yokmuş gibi ya. Belki yarın daha yiyemezsin. Tamam, yeter. Burada bir şey var. Bu ne? Bro, etkileşime girmek. Ne yapıyor oğlum bu? Değişik bir şey yapıyor, anlamadım ama. Ne olacak? Bir şey olmuyor. Ananı avradını satayım. Yılan çıktı. Koşuyor bu. Ben de koşarım o zaman. Öl lan.
Öldürdüm lan. Yavşan teki he? He? Adam olacaksınız oğlum. Uf, kasıyor gene. Ben nereden gideceğim? Şu dağı aşmam gerek. Dağı nasıl aşacağım? Ya öyle bir map yapmışlar ki ha. Her yerde dağlık alan var, bir şeyler var. Şimdi sağdan gidiyor. Labirent gibi anasını satayım. Bir yere gitmek için şifre çöze çöze gidiyorsun. Sağdan gideceksin, soldan gideceksin. Buradan gideceksin, oradan gideceksin. Titan geçidi. Titan geçidi ha. Vay be. Ne olmuş be? Ben buraya boşuna mı geldim şimdi? White Stone. Birini seçtim. Kanka ben anlamadım bir şey ama. Şöyle bir gideyim ya. Dışarıdaki mal veletler bağırıyor yine. Anam. Oha! O kadar yüksekten düştük, giden cana bak. Şuradan bir su içsem bir şey olur mu ya? Cık. Güvenemedim de bir gireyim şöyle bir. Bakayım. Tehlike. Tamam, no tehlike. Çık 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 çık. Gel şuradan bir yudum, bir yudum iç. Oh yarasın benim oğlum ah. İç paşam. İç iç, vur gitsin, vur gitsin oh. Ben şimdi bir yerden timsah hoplasa var ya. Anam. Ya ben bu insanların nerede olduğunu merak ediyorum. Bakın. Haritada kaç? 72 tane insan var. Dinozor var işte. Nerede bunlar? Yani nerede? Anlamıyorum. Anam atladık. Tamam, burada da tehlike çıkmasın bir zahmet yani. Biraz önceki çektiğim videoda lan başıma gelmeyen gelmedi amına koyayım ya. Tövbe estağfurullah. Oradan Spino çıkıyor. Oradan timsah çıkıyor. Biraz da ne yapsak? Sollara mı gitsek? Aynen öyle yapalım.
Şu inceleme videosu olsun bu ya. Böyle bu oyunu seri yapacağım planlamıyorum. Hatta ne serisi, bu bölümden daha fazla çekmem. Ya isterseniz çekerim tabii ki de. Oyunun şeyine bakın yani. Görüyorsunuz. Optimizasyonunu. Yani oynanacak gibi bile değil. Ben öyle kısa bir videosunu çekeyim dedim. İşte bir yaşayan bir şey yok yani ya. Hayır. Çık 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 çık. Timsah çıksa zaten ebemizi pompalayacak. Tam da timsahlık yer ha. Tuttuğu gibi götürür bizi valla. Uzaktan gördüğüm her şeyi dinozor sanıyorum ya. Şöyle dolana dolana gidelim artık ya. Belki böyle bir T-Rex görürüz, bir şey görürüz. 72 tane aktif oyuncu var. Ve anasını satayım nerede? Çık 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 buradan. Bir tanesini göremedim ya. Haritada harbiden labirent gibi ama bir yere gideceğim. 50 yere dönüp dolaşmam gerekiyor. Ne garip bir oyun ya. İyi yapmışlar haritayı falan da. Değişik yani, çözemedim oyunu hala abi. Bu oyunun videosunu, serisini çekenler var ya, ben anlamıyorum o insanları. Nasıl çözdüler bu oyunu acaba? Aha. Sana yemin ederim orada yaşam formu görüyorum. Suya girdi. Allah bin belamı versin, suya girdi. Bak. Bak Spiro. Vallahi Spiro. Bak görüyorsunuz değil mi? Ondan uzaklaşmam gerek ama.
Vay be. Ne kadar destanlı bir hayvan. Kükresem duyar mı beni buradan? Nasıl kükreme? Bağır oğlum bağır. Orada bir şeyle savaşıyor sanki. Umarım görüyorsunuzdur ya. Bakın tam şurada. Görüyorsunuzdur lan, o kadar da kör değilsinizdir ama. Karşıya geçemem, benim karakter boğulur. Ama denemekte fayda var gibi. Dolaşabilir miyim burayı böyle? Yetişir mi? Yetişir lan. Her türlü her türlü yetişir. Biraz Spino'yu da kontrol ederim. Aynen şu an karşı dağlara gidiyor. Bir şeyler yapıyor. Her türlü yetişir değil mi? Yine bir derin suları kontrol etmekte fayda var. Spino her yerden bir tane daha çıkabilir. Spino'ya biraz yakından bakmak istiyorum. Enerji bitiyor. Vallahi bitiyor. Aha boğuluyor. Çık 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 çık. Çabuk. Heh, enerjim biraz da olsun. Oğlum çok güzel yapmışlar gökyüzünü ha. Dinozoru da güzel tasarlamışlar. Yalan yok. Ben biraz da üst düzey grafiklerde oynayabilseydim. Oyunun optimizasyonu iyi olsaydı. Ama bilgisayar versiyonu yalan yok. Efsane grafikleri var ya. Ben o Spiro'yu nereden bulacağım şimdi? Kim bilir nereye gitti ya. Aa kuş. Beni kapmasın. Spino dost olak mı? Şş. Şş. Bu eğil kalk her zaman oyunlarda birebirdir. Bana mı dönüyor? Yok. Nereden buldu bu eti?
Yaşam formu demek ki burada sürüyormuş. Lan dev gibi yaratık ya. Yanına yaklaşsam beni yemesen olur mu? Beni biraz önce katleden sendin değil mi? Şşt, dost olalım Allah'ını kabul et. Karakter türü nedeniyle gruba katılamıyor. Ben otçulum, ben otçulum valla. Otçul olmazsam dost olurduk, sana yemin ederim. Ne? Engel mi lan dost olmamıza? Şş. Kirve. Engel mi dost olmamıza? Ha? Yanına gelsem şöyle yatsam. Beni yemesen. Ha? Beni yemesen. Aynen ya. Aynen aynen. Çok sağ ol. Adamsın ya. Bak havada uçuyor. Havada yavşağı görüyorum. Gel onu yakalayak. Ben senin götüne takıldım artık. Ara benim ebeveynimsin kardeşim. Spino. Ya. T-Rex kim oğlum Spino varken? Ben sendenim sendenim. Kaçma benden. Ne oğlum benden niye kaçsın? Aa kuş, yemin ederim gördüm onu. Oo! Oo! Dostum Spino koru beni. Kaç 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 kaç. Oğlum Spino'ma dalıyorlar. Şurada yat sessizce bekle. Oğlum ben bu kadar bir canlıyı bir arada görmeyi planlamıyordum ya. Gerçi onlar otçul ya. Ben de dostluk kurarlar. Beni öldürme. Spino yardım et. Allah'ını seversen Spino, Spino biz dostuz. Beni değil, beni değil. Beni değil yavşak. Bana vurmayın. Abicim bana vurmayın. <laughs> Ananı avradını. Oğlum hepsinin arasından kaçıp kurtuluyorum.
Senin ben o ananı var ya. Lan oğlum biz otçullarız lan. Biz otçullarız lan. Lan senin yaptığın var ya büyük ayıp kardeş. Sen kardeş değilsin, sen kalleşsin, kalleş kalleş. Senin yaptığın büyük ayıp. Gün gelecek devran dönecek dostum. O sırtındaki dikenler bir gün sana da girecek. Anladın mı beni? Yavşak herif. Yavşak. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Dinozoru büyütemedik bile anasını satayım. Yapacak bir şey yok. O yavşak kalleşler düşünsün. Kalleşler. Neyse Spino şimdi onların hepsine çakıyordur bir bir böyle. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Daha fazla bu tarz videolar için takipte kalın.